Evet, Süfli Mertebelerden Hakkı Bilmek. 1. Cilt sayfa 463'ten devam edelim. Bu menzilden hakkı bilmeye gelince bilmelisin ki oluş kesinlikle zatı bilmeyle ilgili değildir. Oluş. Onun ilgili olduğu şey mertebeyi bilmektir. Mertebe Allah denilen şeydir. Yani uluhiyet. Mertebeyi bilmek dayanakları korunmuş kanıttır. Bu bilgi ilahın varlığının ve onun için zorunlu olan fiil isimlerinin ve celal niteliklerinin bilinmesine sevk eder. Ayrıca bu mertebeyle nitelenip hakikati ve niteliği bilinmeyen bu zattan hangi hakikatin meydana çıkacağının bilinmesini sağlar. Bize göre ilahın zatının bilinmeyeceğinde herhangi bir görüş ayrılığı yoktur. Bilakis ona yaratılmışların özelliklerinden tenzih nitelikleri verilir. Kadimlik ona aittir. Varlığına ad olarak verilen ezel ise başlangıcı ve sonradanlığına yaraşır özellikleri olumsuzlamayı gösteren isimlerdir. Bu konu Eşari kelamcıların bir kısmının birden farklı düşündüğü bir konudur. Onlar Allah'ın zatına has olumlu niteliğini bildiklerini zannederler. Nerede? Nereden bilecekler ki? Ben ise gördüğüm kimi kelamcıların bir ifadesini benimsedim. Bunlara örnek olarak Ebu Abdullah el-Kettani, Ebul Abbas el-Eşkar, El-Ercuze fi İlmil Kelam'ın yazarı Et-Darir Es-Silavi ve Ebu Hamid el-Gazali ve benzeri kelamcıları verebiliriz. Onların benimsediğim görüşleri Allah'ı Allah bilir ifadesidir. Allah'ı ancak Allah bilir. Dostlarımız Allah'ın görülmesi hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Bu görüş ayrılığı ahirette kendisini görmemizle gördüğümüzde görülen şeyin mahiyeti hakkındadır. Onların bu konudaki ifadeleri arkadaşlarımız arasında bilinir. Bu meselenin kanıtlarıyla incelenmesi elimizdeki kitabın ilgili bölümlerinde ya da başka bölümlerde dağınık olarak yer alır. Fakat onu açıkça değil ima yoluyla zikrettik. Çünkü Allah'ın görülmesi konusu kanıtlardaki çelişki nedeniyle aklın aciz kaldığı sıkıntılı bir alandır. Binaenaleyh Allah ayet ve hadislerde geçtiği ve kendisinin kastettiği tarzda ve anlamda görülecektir. Çünkü Allah'ın bu konuda bize belirttiği ve peygamberi vasıtasıyla bize vahyettiği hususları inceleyenler onun tevilinde kendilerince bir şeyler üretmiştir. Bu tevillerin bir kısmı diğerlerinden daha öncelikli değildir. Bu nedenle o konuyu derinlemesine incelemeyi bırakıyoruz. Çünkü konu hakkındaki görüş ayrılığı bizim sözümüzle ya da ortaya koyacağımız açıklamayla alemden kalkacak değildir. Her ne kadar ifadeler etsek de insanların bu konudaki görüş ayrılığı alemden kalkacak değildir diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Tabi Allah'ın gözükmesi Allah'ın dilediği tarzda bir gözükmedir. Yani zatını Ali Hasan'ı nasıl burada dünyada gördüyse öyle bir görme değil bizim cennette Allah'ı görmemiz.
O da bir sır. O orada
Onun çünkü zatını görmemiz muhaldir. Onu daha önceki sohbetlerde verdik.
Tecelliyi görecektik.
Tecelli. Orada tecelli edecek. Nasıl gözükecekse artık o bir sır.
Zaten zatın görülmesi demiştiniz ya, yani bizzat zatın görülmesi şeye ters, sisteme ters.
Mümkün değil. Sistemin ters, çünkü o zaman Allah'tan başka bir varlık olması gerekir ki Allah'ın zatını görebilsin. Demek ki Allah kendini nasıl tecelli edecekse kuluna oradaki görme hali farklı bir görme ve algılayış hali olacak. Bu konudaki çelişkiler ve şeyler alemde süre gelmiştir diyor ayrıcalıklar, görüş ayrılığı ve sürecektir de diyor. Doğru. Sürmektedir.